Merhaba çocuklar. Bugün size simetri konusunu anlatacağım. Simetri konusunu e, anlatırken e, önce simetri doğrusunu çizme, sonra ayna simetrisi, verilen şeklin doğruya göre simetriğini çizme alt başlıklarında işleyeceğiz simetri konumuzu. Şimdi biz simetri doğrusu çizme ile dersimize başlayalım. Evet, simetri doğrusu çizme. Önce simetri neydi onu hatırlayalım. Üçüncü sınıfta da bu konuyu e, işlemiştik. Simetri bir şeklin katlama çizgisine veya doğruya göre katlandığında şeklin aynısının eşit mesafede diğer tarafa çıkmasına simetri denir. Katlama çizgisine simetri ekseni ya da simetri doğrusu denir. Şimdi ben size şöyle bir şekil yaptım. Tanımımızı bir daha okuyorum. Bir şeklin katlama çizgisine veya doğruya göre katlandığında, katlıyorum, katlamam gerekiyor mutlaka. Şeklin aynısının diğer tarafta çıkmasına simetri deniyor. Evet, burada evimiz simetrik bir şekil. Katlama çizgisine göre katlıyorum. Şeklimin aynısı diğer tarafta çıkıyor. Üst üste gelecek. Evet, şimdi burada bir yarım daire verilmiş. Yarım daireyi tam ortadan iki eş parçaya ayırmışım. Bu doğrunun adı simetri doğrusu ya da simetri ekseni. Aynı şekilde bakın evimizi de tam ortadan iki eş parçaya ayırdığımda bu doğrumun iki eş parçaya ayıran bu doğrunun adı simetri doğrusu ya da simetri ekseni diyoruz. Evet, şimdi bize şekiller verilecek ve bu şekillerin simetri doğrularını çizeceğiz. Diyor ki doğrular yardımıyla iki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetrik şekillerdir. Doğrular yardımıyla iki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetrik şekillerdir. Doğada simetrik şekillere en güzel örneklerden bir tanesi kelebek. Kelebekler simetrik şekil olabilecek varlıklardır. Tam şu ortadan iki eş parçaya ayırdığımızda, bakın katladığımızda şu benekle şu benek üst üste gelir. Şu mavi benekle mavi benek üst üste gelir. Renkler de aynı şekilde, çizgilerle aynı şekilde simetrik. Kalbimiz <clears throat> tabii bizim gerçek kalbimiz bu şekilde değil ama çizdiğimiz kalp şekli de simetrik bir şekildir. Tam ortadan böldüğümüzde, katladığımızda üst üste gelir. Evet, harflerimiz de simetrik, harflerimizin bazıları da simetrik çocuklar. <clears throat> E harfimizin simetri doğrusu Şu şekilde. Biraz sonra göstereceğim bunları size. İki eş parçaya ayrılabiliyor. Katladığımız zaman üst üste geliyor. Evet, burada ikizkenar üçgen verilmiş. Neydi ikizkenar üçgen? İki kenarı eşit e, üçgenlere ikizkenar üçgen diyorduk. İkizkenar üçgenler de simetrik şekillerdir. Tam ortadan iki eş parçaya ayırabilirim. İkizkenar üçgenin bir tane simetri ekseni vardır. Evet, burada çift taraflı bir ok var. Bu da simetrik bir şekildir. Simetri doğrusu bir bu şekilde. Böyle katladığımız zaman üst üste gelir. Bir de şu şekilde de katlarsam <clears throat> üst üste gelir. Demek ki çift taraflı okumun iki tane simetri doğrusu vardır. Tek taraflı okum da simetrik bir şekildir ama çift taraflıya göre bunun sadece bir tane simetri doğrusu vardır. Bunu bu şekilde katlayamam. Çünkü bu okun karşılığı burada yoktur. Evet, şimdi örnekle konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Şimdi bütün şekillerin simetri ekseni var mıdır? Ya da simetri doğrusu var mıdır? Bunu e, irdelemeye çalışacağız. Şimdi diyor ki bazı şekillerin simetri doğrusu bulunmazken bazı şekillerin birden fazla simetri doğrusu vardır. Burada çocuklar çeşit kenar üçgen var. Çeşit kenar üçgen neydi? Üç kenar uzunluğu da birbirinden farklı. Ben bu üçgeni hiçbir şekilde iki eş parçaya ayıramam bir doğru yardımıyla. O zaman çeşit kenar üçgen, çeşit kenar üçgen simetrik değildir. Yani simetri doğrusu yoktur. Ama bir eşkenar üçgenimizin tam üç tane simetri doğrusu vardır çocuklar. Eşkenar üçgen üç kenarı da eş olan üçgen demekti. Evet, bir simetri doğrusu bu. Biraz sonra bunu ben size model üzerinde de göstereceğim. Evet, bir tam diğer kenarı ortadan bölecek, köşeden çıkacak. İkinci simetri doğrumuz bu. Ve yine tam bu kenarın orta noktasından ve köşeden geçen bir doğru çiziyorum. Bu da eşkenar üçgenimin üçüncü simetri doğrusu. Hepsi bir noktadan geçiyor. Evet, eşkenar üçgenimin üç Simetri doğrusu var. Bu bir yamuk. Yamuğun simetri doğrusu var mıdır acaba? Yamuğu ben iki eş parçaya ayırabilir miyim? Şöyle bölsem, bu parçayla bu parça kesinlikle eş değil. Şöyle bölsem, bu tarafla bu taraf eş değil. O zaman yamuğun simetri doğrusu yoktur. Simetri doğrusu yoktur. O zaman yamuğumuz simetrik bir şekil değildir. Az önce eşkenar üçgeni demiştik. Evet, size bir eşkenar üçgen modeli yaptım. Ne demiştik? Üç tane e, simetri doğrusu vardır. Bakın, önce turuncu yerden katladım. Bakın üst üste geldi. Sonra yeşil simetri doğrusundan katlıyorum. Yine üst üste geldi ve mor katlıyorum. Üst üste geldi. Demek ki eşkenar üçgenin üç tane simetri doğrusu vardır. Şimdi biz karemizin kaç simetri doğrusu var ona bakalım. Evet çocuklar, bu bir kare. Neydi? Dört kenarı da birbirine eşit ve aralarındaki açılar dik açı oluşturacak şekildeki geometrik şeklimiz kareydi. Karenin tam dört tane simetri doğrusu vardır. Kareyi önce ortadan şöyle böldüğümüz zaman aynı iki eş parçaya ayırmış olduk ve üst üste gelmiş. Yeşil bölgeden katlıyorum. Yine bakın üst üste geldi. Bir de köşegenlerinden katlıyorum. Bakın üst üste gelen bir üçgen oldu. <coughs> Bu köşegenden de katladığımda yine bir üçgen oldu. Demek ki karemizin tam dört tane simetri doğrusu vardır. Birincisi bu. İki eş parçaya ayırıyoruz. Katladığımız zaman üst üste geliyor. Diğeri bu. Bir köşeden karşısındaki köşeye çizdiğim şu köşegeni de ve şu köşegen de karemizin simetri doğrusu. Dikdörtgene gelelim. Dikdörtgenin kaç tane e, simetri doğrusu vardır? Evet. Yatay bir simetri doğrusu var. İki eş parçaya böler. Dikey de bir simetri doğrusu vardır. İki eş parçaya böler. Acaba dikdörtgende köşegen dikdörtgenin simetri doğrusu mudur? Onu da model üzerinde görelim. Evet, yatayda katlıyorum.
Üst üste geldi. Evet, yatay simetri doğrusudur. Dikeyde de katlıyorum. Yine üst üste geldi. Şimdi köşegenini katlıyorum. Birçok kişi bunu karıştırabiliyor. Dikdörtgenin köşegeni simetri değildir. Bakın katladığım zaman üst üste gelmedi. Görüyor musunuz? O yüzden dikdörtgenin köşegenleri simetri doğrusu olmuyor. Dairemize geldiğimiz zaman dairemizde çocuklar sonsuz tane simetri doğrusu vardır. Daireyi ben onlarca kez eş parçaya ayırabilirim. Bunu şu şekilde de iki eş parçaya ayırırım. Şu şekilde de iki eş parçaya ayırırım. Yani sonsuz sayıda simetri doğrusu çizebilirim. Karenin dört simetri doğrusu var. Dikdörtgenin iki simetri doğrusu var. Dairenin ise sonsuz sayıda simetri doğrusu vardır. Evet. Şimdi harflerimizde de simetrik e, harflerimiz var mı? Onlara bakalım. Ben harflerimizi çizdim. Evet, bu D harfimiz. D harfimizi böyle katladığımız zaman tam üst üste geliyor. O zaman D harfimiz simetrik bir harftir diyoruz. U harfimiz, bakın simetri doğrusu bu şekilde katladığımız zaman üst üste geliyor. U harfimiz de simetrik bir harf. E harfimizin simetri doğrusu şu şekilde. Bakın katlıyorum, tam üst üste geliyor. E harfimiz de simetrik bir harf. Açalım bir daha. Evet. B harfimiz, B harfimiz de simetrik bir harf. Katladığımız zaman üst üste geliyor. Bunları iyice öğrenmemiz gerekiyor. O harfimizin iki tane simetri doğrusu vardır çocuklar. Bir böyle, bir de şu şekilde. O harfimizin iki tane simetri ekseni var. Aynı şekilde H harfimiz de iki tane simetri ekseni olan harflerimizden. Bir böyle, bir de şu şekilde katlıyorum. Gördünüz. K harfimiz simetrik bir harf ve şu şekilde katladığımda üst üste geliyor. Yine Y harfimiz, evet, gördük, simetrik bir harf. M harfimiz de yine katlıyorum simetri ekseninden, gördük, üst üste geldik.
T harfimiz yine şu şekilde katlıyorum. Üst üste geldi. T harfimiz de simetrik bir harf. A harfimiz katladığım zaman üst üste geliyor. A harfimiz de simetrik bir harf. Peki N harfi simetrik midir? Şimdi N harfi bazıları simetrik diyor. Katlayalım bakalım simetrik mi? Şu şekilde katlarsam üst üste geliyor mu? Gelmiyor. Bakın gelemiyor. Peki N harfimizi şöyle katlarsak üst üste gelir mi? O da olmuyor. Demek ki N harfi belki iki eş parçaya ayrılır ama üst üste katlandığında üst üste gelmediği için simetrik değildir. Aynı şekilde S harfimiz de iki eş parçaya ayrılabilir ama katladığında üst üste gelemediği için S harfi de simetrik bir harf değildir. Son bir örnek yaparak bu videomuzu bitirelim. Evet. Aşağıdaki kelimelerin simetri doğrularını çizelim. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor çocuklar. Harflerimizin simetri eksenlerini hatırlayalım. Bu soruyu ona göre cevaplandıralım. Ütü harfimizin simetri doğrusunu nasıl çizebilirim? Ütü harfimizin simetri doğrusunu bu, bu şekilde çizemeyiz. Şu şekilde çiziyoruz. Burada katladığımız zaman Ü ile Ü üst üste geliyor. T'nin bu koluyla bu kolu üst üste geliyor. Evet, bebe. Şimdi ilk baktığımız zaman sanki şurasıymış gibi geliyor simetri ekseni ama hayır. Katladığımız zaman üstüne üst üste gelecek. O zaman bebe kelimemizin simetri doğrusu şöyle şu doğru oluyor. Biraz kaydı. Katladığımız zaman burayla bura üst üste, bu noktalar üst üste geliyor. Evet, Ece kelimemiz. Simetri doğrusu böyle olamaz. Çünkü C'nin bu tarafında hiçbir sembol yok. E'nin de simetri ekseni öyle değildi. O zaman Ece'mizin, kelimemizin simetri doğrusu bu şekilde oluyor. Oho kelimesinin simetri ekseni. Oho kelimesinin hatırlayın O, O harfinin iki tane simetri, H harfinin de iki tane simetri ekseni vardı. O zaman bunun da iki tane simetri ekseni var. Biri böyle, biri de şu şekilde. Simetri neydi? Katlandığı, e, katlandığı zaman üst üste gelebilen şekiller simetrik şekillerdi. Katlandığında üst üste gelebilen şekiller simetrik şekillerdi. Diğer videomuzda ayna simetrisi konusunu işleyeceğiz. E, bu konuyla ilgili örnekler yaparak simetri konusunu daha iyi anlayabilirsiniz. Simetri doğrusu çizme konusunu. İyi günler.